Oo, bir grup önümde tam. Ta abi arkanda üç kişi var. iki kişi.
Düştü bir.
Pompalı var onda. Vurdum ona biraz. Rico üstünde biri vardı.
Silahım yok benim hala.
Al şuradan silah.
İçeri gir içeri. O tek kaldı zaten.
İki kişi var sağ tarafta. Solum da burada geldi.
Geldim Rico. Mermi değişiyor.
Arkamdan geliyor. Oradalar. Anıl.
Burada adam öldürmüşler. Burada. Düştü.
Bir tanesi de öteki tarafta içeride, dur bekle. Hop önümde. Shift hop.
Düştü, kaldırsana. Geldi geldi geldi.
Mermi yok.
Abi geldi geldi. Yapma gözünü seveyim.
Mermi yok ki.
Gerçekten mi?
Pompalıya sıktım ölmedi ama.
Üçümüz de aynı adam öldürdü.
Mermi reloadlayacağım diye öldüm yani.
Dört mermim var oğlum.
Lootlanmamış burası. O lootla. Aa şimdi sen mi açtın?
Hmm.
Aa buralar lootlanmış.
Nothing here. Keep your eyes open for hostiles.
Bırak bana onu ya.
Adam var altında.
Benim o. Eğer başkası. Hadi iyi.
Öldü bir.
Biri daha var. Tamam.
Nerede?
Yok yok öldü. Ama olabilir galiba. Team wipe demedi. Ya bu ne ya?
Geldi geldi sus. Burada arkanızdan geldi adam.
Aşağıdan mı?
Evet. Sen misin lan o?
Bakıyorum Heartbeat'ten. yirmi sekiz metre içeride.
Burada burada.
on metre üstümüzde de olabilir, altımda da olabilir benim.
Altta altta. Geldi.
Altta aynen. Gidiyor.
Düştü mü o?
Neutralized.
Kamyonu bırak istersen.
U A V aldım.
Ben de iyi aldım.
Attım parayı buraya.
Cash is ours.
Bir basayım alayım mı ya da al sen bas.
Recon coming up.
Bastım ben.
Al. Al
İki tane var oğlum.
Ha.
self alın.
İki.
Ne
Knowledge waypoint.
Al abi self al.
iki tane var?
U A V var mı?
Bende yok.
Var bende var. Ghost mu lan o? Yok burada.
Büyük ihtimal. Ben de ghost'um. O da ghost galiba.
Ama tek olmayabilir.
Yani hiç stadyuma girmek istiyorsanız ben buraları bilmiyorum.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Sollu sollu gidelim.
Scanning waypoint.
Hmm, içeriden kutu sesi geliyor.
Gidek mi şu sola? Doğru.
Gidelim gidelim.
Zaten loadout atacak. Şuradan uzaklaşak da buraya atmasın bari.
Armor box. Alsana armor box Anıl.
Bende emo var, değiştiriyorum.
Bende de var diye bıraktım onu zaten ya.
Üst tam üstümde. Tam üstümde.
Bir tanesi burada.
Oo burada adam.
Loadout'da adam yok.
Está aqui a soro, pá, foda-se.
Geliyorlar arkadan.
Bir sağda.
Mermi değişeceğim.
Öldü bir.
Bir tane daha var burada.
Biri kaldı.
Burada.
Kırdım kırdım.
Gaz geldi, ilk gaz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayır değil değil.
Loadout attı
Burada o.
Ha, değil, tamam tamam.
ya.
Aa biri geliyor, biri geliyor. Geldi geldi biri burada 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 buranın önünde baba.
Nerede lan?
Shield off. Düştü.
Oo, bana basıyor.
Taking fire here.
Orospu çocuğu. Öldü öldü.
Helikopterdeki öldü mü? Helikopterdeki atladı.
Evet.
Bir öldü.
Ha tamam.
Çekse, çeksene zaman o silah.
Al şunu bıraktım. Arkama.
Bana shield lazım.
Sniper rifle, get it.
Al. Bırakayım iki tane. Ha varmış onda.
Ah burada burada silah.
Sniper rifle, get it.
Ha tamam.
Aldım ya kanka. Bıraktım.
Ben bırakmadım da. Abim bıraktı galiba. Üçü de önünde.
Burada. Bir tanesi
Kırdım birini.
Düştü. Düştü.
bir tanesi sağda.
Soldaki de düştü. Ka
O da düştü.
Ammo box.
Gerek kalmadı ki, adam öldü. Diğerleri burada. Bu çatıda.
Oğlum adam dibimde lan, ne geçeceğim?
O geçti galiba.
Hayır.
Burada. Düştü.
Bomba attı bana. Plate basıyorum. Önümüzde buy station var. Ben self çektim.
Attım ben parayı.
Fena bir şey. Tam kolsuz silah.
Araba var.
Öldü.
Bir tane daha düşürdüm yukarıda. Prestige'den.
Gördüm gördüm. Ölmedi. Bitirdim onu da.
Ah, meine Kitty çek.
Burada herifler var. Sniper attı.
Araç. Önümüzde.
Sus.
Ba
Burada adam var.
Ay, yerde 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 yerde.
Bu tek değil amına koyayım.
Bayağı bir şey varmış abi. Lootlasaydın keşke.
Hiç kim değil. Burada sniper kuş tüfeği attı birisi bana burada.
Şu binanın altına girelim. Nefes alırız.
Çıkak üstü amına koyayım. Ben üste çıkıyorum bir.
Geliyorum arka.
Geliyorum. Oyun bitince çocuğa davet atayım mı ya? bin beş yüz tane davet attı.
Kim o ya?
Ya multiplayer'dan ekledi beni.
Türk mü?
Hı hı.
Ha. Herhalde çocuk yalnız amına koyayım.
<laughs>
Burada adam var. Snipe attı buradan bir yerden. Çok yakında hem de. Vallahi burada adam var. Aa burada.
Gördüm.
Öldü, düştü.
Throwing grenade.
Adam indi şuraya.
Burada.
Single shooter.
İki kişiler orada.
Kırdım zırhını. Gördüm, birinin zırhını kırdım onların. Piko safe'e geç.
Self mi basayım?
Geliyorum geliyorum.
Safe'im zaten.
Bana sıkıyorlar.
Taking fire here.
Tamam o zaman ben kaldırıyorum kendimi.
Kaldırma kaldırma.
Neredeler?
Karşıda. Marklı.
Hangi karşıda? Kırmızıda.
Marklı marklı bak. Aa.
Ben aşağıdan indim, aşağı indim o zaman.
Ben de indim.
Buradan yerim. Ağda gibi yatmış oraya. Alttaydı abi malın teki. Dikkat edin. Ar- Arkanda Umut.
Kırdım.
M üç var arkanda. Arkanda, arkanda evet. Evet.
Fire here.
Bir tane daha var. O da yalnız değil. Bir tane daha var. Yeşil. Aha önüne. Yardım yardım. Vur abi.
Flash out. Throwing grenade.
Çabuk gaz geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Pull it together.
Düştü, öldü.
Bak şurada benzin istasyonu var ya.
Önümde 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 önümde. Ölüyordum lan. Plate basıyorum.
Nerede?
Bana geliyor.
Çatıda mı?
Yo, yerde.
Nerede piç?
Burada burada.
Altında mı?
Aha.
Burada burada sağ.
Oğlum.
Hostile spotted.
Kırdım zırhını.
Böyle bir şey olamaz abi ya. Shift'e bastım amına koyayım. Scope kapattı ya.
Ben geliyorum kaldırmaya. Kaysana oğlum, gaz geliyor.
Aa nasıl öldü lan o?
Öldürdüm.
Diamatis onunla.
Ne var bunda?
B M R vardır onda ya.
D M R var evet.
D M R aynen.
Mer mermi yok bana. Mermi atabilir misiniz?
Ha, bırak. Aa, ammo box.
Bunun, bunun D M R çöp gibi ama. Ama yok, armor'um var ya, seçiyorum.
Armor box var. A, ama gerçi şey saçını aldım değil mi? Para yok.
Şu yeşilden basıyorlar helikoptere ha, haberiniz olsun.
Adam var orada. Açıyorlar kutuyu.
Tamam, gelişine geç.
Hostile spotted.
Düştü.
Arkada.
Let's get to the safe zone.
Şurada.
Ne? Shield'i yok.
Indicating waypoint.
Şurada yatıyor.
Orospu çocuğu o adamları kurtardı ya.
Team wipe. Yo, ben bir, ben bir tanesini düşürdüm onlardan.
Yok lan bir tanesi öldü.
Hayır, soldakilerden.
Tamam, soldakilerden birini düşürdüm. Öldü hatta. Adam atladı.
Burada.
Kırdım onu.
Düştü.
Önüne gidiyor. Rico. Buradan aradan geçti. Bak ayak izlerini takip ediyorum. Solumda. Bu tek değil.
Stun attı burada.
Burada burada yanımda.
Comment il s'agit là? C'est impossible.
Başkası sıktı arkadan.
Baş var var var.
Sniper'la.
Aa burada beni de görüyor piç. Ben göremedim ama onu. Aa burada.
Ha karşıda. Önümde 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 önümde.
Burada.
Stun at.
Düştü.
Flash attım. yedi. Self basıyor. Aldım. Sağda sağda sağda.
Oo.
Düştü. Öldü.
Bitti. Biri daha olabilir.
Shield basıyorum.
Tamam.
Ben de basıyorum.
Bakıyorum etrafa.
Gaz gelmeyecek, bekle.
Sağ.
Yukarıda. Allah'ını kaldırsana, düşmeden kaldırır.
Düştü. Düştü düştü.
Ona vurdum bayağı. Düştükten sonra. Ölecek.
Düşme Umut, gazdasın.
Kaldırdı kendini. Kaçtı o ya.
Altımızdan biri geliyor ama.
Benim ha. O kaçtı kaçtı. Atladı. Aa karşıya geçmiş.
Aa karşıda.
Düştü.
Bas abi.
Pusu kurabilir diğeri. Tek galiba ya. Böyle
Tekse ölürdü abi.
selfie olabilir. Değilmiş.
Shield yok bende.
Armor box var.
Ammo box var.
Armor box var. Armor box var.
Açıyorum, açtım.
beş tane shield bıraktım. Düşürdüm şurada.
Yedi. Burada yedi bir tane.
Nerede?
Rico, Rico bize ver, bize bak
Yeşilde mi?
Yukarıdaydı burada, evet.
Rico, bize yardım et.
Öldü.
Arkadaşı da karşıda öldü.
Öldü.
Karşıda adam var hala, geçiyor.
Bounty.
Burada adam var.
Düştü.
Burada. Kırılacak neredeyse.
Bir tanesini düşürdüm ben orada ama öldü mü?
Ölmedi. Geçiyor, geçiyor, geçtik. Buraya geçti. Arabanın yanına, mavi arabanın yanında biri var.
Oo nereden sıktı? Arkadan sıkıyorlar bana. Burada.
Dön arkaya. Evet burada.
Bir, birkaç tane vurdum.
Oğlum niye sarsılıyor ya? Arkadan bakıyorlar.
Mantino. Burada herif hala.
Düştü.
Geçecek, karşıya geçecek.
Bir tane daha düştü.
Bir daha düştü.
Öldü. Bir tane solda var.
Öldü.
Sarı var.
Team wipe, team wipe, sol.
Tamam.
Armor box vardı.
Bende var, açayım mı?
Dur bakayım, gerek yok ya.
Şimdi herifler karşıya geçti. Burası temizse.
Şurada, şurada varlar. Şöyle bir yukarı bir bakayım.
Burada. Burada burada burada. Bir takım var orada.
Çık oradan.
Buna yardım.
Aşağıda bir tanesi de sağ tarafta.
Öldü. Bir kişi kaldı.
Burada, burada, burada. Kırdım zırhını.
Bir kişi kaldı.
Bekle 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 bekle. Shift bak.
Tamam geliyor.
Çok güzel. Ana oyun bitti lan.
Aynen.
Ne oğlum? Bu ne? Ne ara bitti lan oyun?